Titanik'in hala sırları olduğunu bilmeyen bir tek ben miyim? Hazır olun, çünkü ürkütücü bir şeyi ortaya çıkaracağız. Şunu hayal edin, okyanusun derinliklerinde, Titanik enkazının yakınında eski bir kamera bulundu. Ya size bu kameranın, efsanevi geminin korkunç bir yönünü gösteren fotoğraflar içerdiğini söylesem? Titanik yüz yıldan uzun bir süre önce battı ama hikayesi bitmedi. Yıllarca el değmemiş bu kamera, yakın zamanda derin deniz araştırmacıları tarafından bulundu. Film banyo edildiğinde, ortaya çıkan görüntüler tüyler ürperticiydi. Felaketten önceki ürkütücü anları yakalayan hayaletimsi fotoğraflar. Yolcuların gölgeleri, gökyüzündeki garip ışıklar ve güvertedeki hayalet figürler. Bunlar, gemide hala dolaşan ölenlerin ruhları olabilir mi? Uzmanlar şaşkın. Bazıları bunların sadece ışık oyunları olduğunu söylerken, diğerleri bu fotoğrafların Titanik'in gizli dehşetlerini ortaya çıkardığına inanıyor. Ama kim bilir, okyanusun derinlikleri daha neler saklıyor. Bir dahaki sefere Titanik'i düşündüğünüzde, unutmayın, bu sadece bir gemi enkazından daha fazlası. Çözülmeyi bekleyen bir gizem. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu fotoğraflar gerçek mi, yoksa sadece ürkütücü bir efsane mi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın ve daha fazla ilgi çekici hikaye için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Gizem sizi bekliyor arkadaşlar. Hadi bakalım.